Seçim sonuçları uygulama süreci nasıl gelişebilir demiş Mehmet Uçum. YSK milletvekili kesin seçim sonuçlarını bugün resmi gazeteye gönderdi. Zaten YSK Başkanı da açıklamada bulunmuştu bugün saat 15 gibi. Kesin sonuçlar ilan edildi. İlan takip eden 3. gün saat 14'te meclis toplanacak. Cumhurbaşkanı seçiminin resmi kesin sonuçları ise Perşembe günü ilan edilecek ve meclis başkanlığına bildirimi yapılacak. İlan günü YSK tarafından düzenlenen Cumhurbaşkanı seçim tutanağı da seçilen Cumhurbaşkanı'na verilmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak. Meclisin ilk toplantı gününü takip eden 3 gün içinde Cumhurbaşkanı tutanağı teslim alıp yemin edecek değerli izleyiciler. Bir kez daha yemin ettiğini göreceğiz Sayın Erdoğan'ın. Bunlara göre kesinleşmiş günler var. 30 Mayıs Salı, yani bugün milletvekili kesin seçim sonuçları ilan edildi. 1 Haziran Perşembe Cumhurbaşkanı kesin seçim sonuçları ilan edilecek. 2 Haziran Cuma Meclis en yaşlı üye olan Sayın Devlet Bahçeli Başkanlığında kendiliğinden toplanacak ve milletvekillerinin yemin töreni yapılacak. Takvimin devamına bakalım nasıl. 3 Haziran Cumartesi Meclis Geçici Başkanı Sayın Bahçeli tarafından Genel Kurulda Cumhurbaşkanı seçim tutanağını seçilen Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a takdimi ve aynı Genel Kurulda Cumhurbaşkanımızın yemini gerçekleşir. Aynı gün yeni Cumhurbaşkanı töreni yeminden sonra külliyede yapılır. Yine aynı gün külliye töreninden sonra Cumhurbaşkanımız kabinesine açıklar. Yani Cuma değil, Cumartesi açıklanacak. Kabinenin atanmasıyla birlikte milletvekili seçilmiş Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanların görevi artık sona eriyor. Cumartesi günü tüm bakanların görevleri sona erecek. Bunlar arasından arkadaşlar hemen geçtiniz, daha bitmemişti. Bunlar arasından yeniden atanan olursa o zaman da onların milletvekilliği sona erecek. Yani eğer örneğin Süleyman Soylu tekrar atanırsa milletvekilliği son mu bulmuş olacak burada Ali Turan?
Evet. Tabii.
Peki. 4 Haziran Pazar,
Yemin etmiş de olacak tabii o arada.
tabii yemin de edecek. 4 Haziran Pazar atanan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, yardımcıları ve bakanlar Meclis Genel Kurulu'nda yemin eder. Aynı gün önceki Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanlarla yenileri arasında devir teslim töreni yapılacak. Tekrar pazar günü aynı gün yani milletvekili seçilmiş ama yeni atamadan sonra ve devir teslime kadar ant içmemiş bakanlar devir teslimden sonra Meclis Genel Kurulu'nda ant içerek yasama görevine başlarlar. O zaman burada vekillerden tekrar bakan olabilir mi Hacı Yakışıklı? Ne dersin?
Bir ihtimal, bu ihtimal dahilinde şu anda. Mehmet Uçum'un açıkladığı takvim doğru bir takvim. Bizim de tahmin ettiğimiz takvim.
2 Haziran Cuma günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin töreni olursa Cumhurbaşkanı Cumartesi günü de külliyede yeni kabineyi açıklayabilir. Geçen 2018 seçimlerinde yeni kabine 2 hafta sonra açıklanmıştı. 24 Haziran'da seçim olmuş. 9 Temmuz'da da yeni kabine açıklanmıştı ve 16 kişilik bir kabineydi. Şimdi bakanlık sayıları da değişebilir. Şu anda 17 bakanlık var. Bakanlık sayıları 18, 19, 20 şeklinde dizayn edilebilir. Kaldı ki Afet ve Göç Bakanlığı olabilir. Şu anda şöyle tabloya baktığımızda 2018 ile şimdiyi de bir karşılaştırmak lazım. O zaman 344 milletvekili vardı mecliste ve Sayın Cumhurbaşkanı kabineye 4 milletvekili, 344 Cumhur İttifakı'nın toplam sayısıydı. 4 milletvekilini bakan yapmıştı. Fakat şu anda toplam vekil sayısı 323. Yani 21 eksik milletvekili var. Dolayısıyla 300 çoğunluğun altına eğer 23 vekil giderse düşmüş oluyor. Bu vekiller de 12'si zaman içinde gitmiş geçen dönem. Yani 344 ile başlamış, 333'e düşmüş Cumhur İttifakı seçimden önce.
Evet.
Burada 11 milletvekilinin eksildiğini görüyoruz. Şimdi 323'ün içerisinde milletvekilleri eksilirse 300'ün altına düşme ihtimali var. O açıdan geçen seçim Adalet, Hazine, Dışişleri ve İçişleri Bakanları meclisten alınmıştı. Milletvekilliğinden istifa edip bakan olunca milletvekillikleri düşmüştü. Şu anda konuşulanı söyleyelim. Genel hatlarıyla hem kulis bilgileri olsun, hem konuşulanlar olsun, hem öğrendiklerimiz olsun.
Evet.
Mevcut bakanlar dışında milletvekilleri bakan olmayacak. Böyle düşünülüyor. Yani olursa mevcut bakanlar tekrar bakanlığa çağrılabilir. Bunun dışındaki milletvekilleri bakan olmayacak. Kabinenin %90'ının değişmesi öngörülüyor. %90'ının. Bunun yanında Sayın Cumhurbaşkanı'nın 5 yıl...
Bu arada Hacı Yakışıklı, yani Hacı Yakışıklı'nın söylediği şey şu: mevcut bakanlar dışında milletvekillerinin bakan olması beklenmiyor. Sağlık Bakanı ve Turizm Bakanı, Kültür Turizm Bakanı biliyorsunuz milletvekili adayı olmadı ve dolayısıyla milletvekili olmadı. O iki ismi kastediyor sanırım.
O iki isim milletvekili değil zaten. Bunun dışında da AK Parti'nin şu anda 268 milletvekili var. Bu 268 milletvekilinin içerisinde eğer bakanlık yapmamışlarsa bakan seçilmeyeceği öngörülüyor. Kabinenin %90'ının değişeceği, Cumhurbaşkanı'nın da 5 yıl boyunca değiştirmeyeceği bir kabine kurması bekleniyor. Şu ana kadar 9 bakan hiç değişmedi.
Ya o ne demek Hacı Yakışıklı?
2018 geçenki 5 yıl.
Yani 5 yıl boyunca değiştirmeyeceği, yani bu bakanlar gelecek, 5 yıl boyunca görevde kalacak.
Şöyle, Sayın Cumhurbaşkanı Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın her yerde değişikliği seviyor. Yani MYK'da, MKYK'da %70-75 oranında milletvekillikleri listeleri belirlenirken ama kabinede değişikliği çok arzu etmiyor. Yani kabineyi atadığı zaman 5 yıl boyunca yol yürümek istiyor. O stratejileri çünkü bakanlar 5 yıl boyunca bir strateji belirleyip bunu uyguluyorlar. O yüzden geçen dönemki kabineden 9 bakan hiç değişmedi. Kabinenin %50'den fazlası değişmedi. Sayın Cumhurbaşkanı öyle bir kabine kurmak istiyor ki bu kabine 5 yıl boyunca görev yapsın istiyor. Şimdi genel hatlarla baktığımız zaman en hani genel konuşalım. Kimsenin kalbini kırma adına konuşmayalım ama ekonomide yeni bir revizyon, yeni bir yol haritası. Mehmet Şimşek'in ismi geçiyor.
Evet.
Mehmet Şimşek bakan veya Cumhurbaşkanı, bir koordinatör de olabilir Mehmet Şimşek, bir koordinatör de olabilir.
Çok konuştuk Mehmet Şimşek ekonomi başına geçecek diye.
Bakanlığa da gelebilir ama Mehmet Şimşek AK Parti içerisinde ya da Cumhurbaşkanlığı'nın etrafında bir siyaset öngörecektir. Resmi görevi veya koordinatörlük görevi de olabilir. Bu tamamen görüşmelere bağlı. Bu da aslında Hazine'nin ve Ticaret Bakanlarının değişebileceğini gösteriyor. Yani Hazine Bakanlığı'nda ve Ticaret Bakanlığı'nda
Peki Mehmet Şimşek hep konuşuyoruz ama Mehmet Şimşek bu görevi kabul etti mi? Çünkü birkaç tur görüştüklerini biliyoruz Sayın Erdoğan'la. Bu teklifi kabul etti ama sadece Ekonomi Bakanlığı olarak mı, yoksa ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanlığı Yardımcısı ya da Başdanışman, Hazine ve Maliye Bakanı, bu kulislerde nasıl ilerliyor?
Hande şöyle, bunu bilen birkaç kişi var. O açıdan da ilkesel bir şey söylemek lazım. Kabineyi hazırlayan seçilmiş Cumhurbaşkanı ve şu anda kabine hazır. Yani şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabinesi hazır. Milletvekili seçimi gibi değil. Hani milletvekilliğinde bir ilde 20 milletvekili varsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne son tahlilde 20 vekil varsa 40 aday geliyor. Oradan seçiliyor. Ama kabinede Sayın Cumhurbaşkanı'nın kabinesi şu anda önünde, hazır ve bunun kulis bilgilerinin olması çok zor. Yani burada şu bakan olur, bu bakan olur şeklindeki kulis bilgilerini vermek ya da listeyi açıklamak çok zor. 2018'de liste külliyedeyken 15-20 dakika önce basının önüne düşmüştü. 15-20 dakika önce. O perde açılmıştı ve 16 bakanı görmüştük. Ve o ara öyle listeler dönmüştü ki Hande. 5 tane liste vardı piyasada dolaşan.
Evet.
En son bir liste kalmıştı ve o listede sadece 2 kişi bakan olmuştu.
Evet. Çoğu çıkmamıştı.
Koskocaman bir liste vardı. O bunlar kesin bakan olacak.
Evet, hatırlıyorum.
Kim olmuştu? Süleyman Soylu ile Mevlüt Çavuşoğlu olmuştu.
Evet.
Onun dışındaki kalan 14 kişi tamamen herkes gönlündekini söylemişti. Gönlündekine gerek yok. Burada Hazine ve Ticaret Bakanlıkları yenilenebilir, değişebilir. Bu güçlü gözüküyor. Bunu söyleyebilirim. Tarım noktasında değişim olur, güçlü gözüküyor. Bunun yanında Mehmet Nuri Ersoy ve Fahrettin Koca kendi alanlarında çok güçlü firmaları var. Kendileri de alanlarında güçlü oldukları için kendi işlerine dönme arzusu olabilir ve bu bakanlıkların da değişme ihtimali olabilir. Şu anda Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Bu arada kabine başarılı bir kabine olarak gözüküyor. Murat Kurum'un da ismi daha çok İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olur mu diye konuşuluyor şu anda. Ama net bir şey yok, sadece konuşulan. Burada 3 bakanlığın ismi çok yoğun konuşuluyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. Şimdi Sayın Mevlüt Çavuşoğlu 2014'ten beri Dışişleri Bakanı. Yani 9 yıldır Dışişleri Bakanı,
Evet, Avrupa Birliği'ni de katacak olursak 9 yılı geçiyor.
11 yıl oluyor. Tabii Avrupa Birliği Bakanı'ydı. Sabri Esat Çağlayangil 8 yıl yapmıştı zannedersem. Onun rekorunu kırdı Mevlüt Çavuşoğlu.
Evet.
Dolayısıyla aynı zamanda Mevlüt Çavuşoğlu ve Süleyman Soylu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce parlamenter sistemde de bakanlardı. Yani her ikisi. Hatta Süleyman Soylu 2015-2016 yıllarında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'ydı. Bunu hatırlatalım. Daha sonra 2016'da 15 Temmuz'dan sonra İçişleri Bakanı olarak geldi ve 2018'le beraber devam ettirdi. Hulusi Akarsa özellikle Milli Savunma Bakanlığı 15 Temmuz sonrası askeri sistemin yenilenmesi, daha Türkiye, daha halktan olmasıyla beraber Genelkurmay Başkanlığı'ndan Milli Savunma Bakanlığı'na geçiş dönemiydi ve Milli Savunma Bakanı şu anda hava, kara, deniz kuvvet komutanlarıyla beraber hareket ediyor. Beraber gidiyorlar. O açıdan da Hulusi Akar ismi de önemli bir isim olarak duruyor.
Evet. Peki Hakan Fidan için ne söylersin?
Yani Dışişleri, İçişleri ve Savunma Bakanlıkları. Şimdi şöyle, onlar artık herkesin gönlündeki. Bana Hakan Fidan'ı sorarsanız ben Hakan Fidan'ı çok seviyorum. Hakan Fidan MİT Başkanı olarak Türkiye'nin en iyi MİT başkanlarından birisi. Yani Türkiye'nin MİT'i, yani nihayet. Eskiden MİT'i sorarsanız üniversitelerde öğrencileri fişleyen bir MİT vardı. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama şimdi artık kendi vatandaşını fişleyen değil, Gabar'da, efendim Kandil'de terörist kovalayan bir MİT var şu anda.
Hacı. Şimdi sen dedin yani çok seviyorum Hakan Fidan.
Hakan Fidan çok başarılı ama
Çok seviyorsan hani nasıl bir görevde bulunmasını istersin Hakan Fidan'ın?
Şu anki görevi de çok önemli bir görev.
her görev yakışır.
Tabii ki çok önemli. Elbette.
Her görev yakışır ama şu var ya, şu hani daha açık konuşalım, perdeyi yıkalım.
Ama çok seviyorum deyince.
Yani Hakan Fidan'da konuşuluyor, İbrahim Kalın'da konuşuluyor. Hepsi konuşulan isimler. Yani olurlar mı, gelirler mi diye konuşulan isimler. Ama bunlar gönülden geçen ve yakıştırılan isimler. Cumhurbaşkanı'nın bu kişilerle ilgili nasıl bir takdirinin olacağı bilinmiyor şu anda. Yani oradan bu isimlerin bakanlığa gelip gelmeyeceği bilinmiyor. Böyle bir duyum yok. Eğer duydum diyen varsa doğru söylemiyor. Ama olabilir, olmayabilir. Bu Sayın Cumhurbaşkanı takdiri. Kaldı ki Enerji Bakanı Fatih Dönmez. Yani Karadeniz doğalgazının bulunmasında, o kadar Oruç Reis gemilerinin getirilmesinde önemli bir isim. Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu. Türkiye'de yurt sorununun çözülmesi noktasında kilit isimlerden birisi. Spor Bakanlığı'nı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı hücrelerine kadar çok iyi bilen bir isim Mehmet Kasapoğlu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, ÖSYM Başkanlığı'ndan gelen bir isim.
Evet.
Daha sonra Ziya Selçuk'un döneminde Ziya Selçuk'un yardımcısıydı, bakan yardımcısıydı. En son bakan oldu ve şu anda Türkiye'de hakikaten milli eğitimde önemli işler yapıyor. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, yine baktığınız zaman Türkiye'deki birçok o ulaştırma alanındaki işlerin hepsini biliyor. Bu isimler de kuvvetli isimler. Yani ben az önce zayıf olabilecekleri söyledim. Kuvvetli isimler, enerji, spor, milli eğitim, ulaştırma kuvvetli isimler ama bir tık yukarıya çıktığınız zaman da dışişleri, içişleri ve savunma olarak gözüküyor.
Evet.